Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile kralın kasasında krallar gibi, Tahmin Kralı YouTube kanalında krallar gibi kazanmaya hazır mısınız? Bu videoda gündemimizde Trendyol 1. Lig Yükselme Playoff final maçı, Fatih Karagümrük Bandırma Spor mücadelesi. Bunun yanı sıra Fransa Lig 1'de kim yer alacak? Reims mi, Metz mi? Lig 1 Playout final maçı yer alacak. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa, Tahmin Kralı YouTube kanalında krallar gibi kazanıyorsanız kardeşim şu videoyu bir beğenin de kanala abone olun. Biz de kazanmanın heyecanını birlikte yaşayalım. Fatih Karagümrük Bandırma Spor maçı 23.00'da başlayacak. Mücadelenin hakemi Yasin Kol. TRT Spor'dan açık kanaldan yayınlanacak bu mücadele maç saatinde Yeni Sakarya Atatürk Stadyumu çevresinde açık bir hava bekleniyor. Fatih Karagümrük'te kalede Emre'nin başlaması bekleniyor. Tandemde Yiğit Efe ve Cilobocci. Solda Çağatay, sağda Talha. Orta sahanın ön libero pozisyonlarında Atakan ve Doh. İleride Camacho, Johnson, Serginho ve gol olarak ayağı olarak da Wesley'nin çok etkili bir oyuncu ki Wesley gol ayağı olması, etkili olması bekleniyor. Kariyerinde daha önce Stoke City, Levante gibi, Kulüp Brugge gibi takımlarda oynamış bir isim Wesley Ferreira da Silva Moraes. Diğer tarafta Bandırma Spor'da kalede Akın başlayacak gibi. Tandemde Mekser ve Atınç Nukan. Solda Hakan, sağda Rahmetullah. Önlerinde hemen Mulomba. Orta saha hattı biraz daha dinamik oyunculardan kurulacak gibi görünüyor bu maç özelinde. Endongala, Murat Cem, Hikmet ve Bilal Mesuidi'nin önünde Dioni gol arayacak ayak olacak. Ben tempolu bir maç bekliyorum. Şimdi Karagümrük evet bu sezon çok iyi bir kadro kurdu. Beklentilerin işte son düzlükte biraz altına düştü. Oradan aslında bir üst lige çıkması bekleniyordu. Son düzlükte altına düştü ama Trendyol Süper Lig, Trendyol 1. Lig öyle bir yer ki işte yeniden 1. Lig'e, Süper Lig'e yükselir dediğimiz Ankara Gücü küme düşüyor. Takımlar birbirine çok yakın puanlarla konumlanıyor. Bir puanın önemi bile büyük oluyordu. Gördük. Bandırma Spor playoff'ta müthiş işler yaparak önce Erzurum'u ardından işte Bolu'yu saf dışı bırakarak buralara geldi. Şimdi şöyle bir baktığımızda da bu maç özelinde ben tempo ve gol bekliyorum. Karagümrük benim için bir adım önde. Bol gollü bir mücadele olur diye düşünüyorum. 2.5 gol üst tercihi. Ki finaller çok böyle sert geçer gibi görünür ama bu maçta tempo bekliyorum. 2.5 gol üst tercihi ön planda denenebilir. Reims Metz ile karşı karşıya geliyor. 1-1'in rövanşında Fransa Lig 1'e Metz mi yükselecek? Fransa Lig 1'de Reims mi kalacak? Bunu göreceğiz.
Reims'te kalede Diouf. Tandemde Okumu ve Kipre. Solda Akieme, sağda Sekine ki Sekine bence bu takımın en önemli oyuncularından birisi. Patrick'le birlikte sağ kanadı bu maçta etkili kullanacaklardır. Gbane, Edua ikilisi ortada ve Nakamura solda, Tia, Siebatcheu ikilisi de ileride gol arayacak ayak olacaklar. Metz'te kalede Papesay var. Tandemde Sane ve Embola. Solda Udol, sağda Kawa. Orta saha hattı tanıdık bir isim Stambouli ve Demingue'den oluşacak. Bokele, Mputu, Van den Kerkhoff ile kanatlarda ve Hein Sabali ikilisi de ileri uçta gol arayacak ayaklar olacak. Stambouli'nin de geldiği nokta kariyeri açısından gerçekten ya inanılmaz. Schalke'den, Tottenham'dan, Paris Saint-Germain'den ki Montpellier ile etkili sezonlar yaşamışken kariyerinin son bölümünde Fransa 2. Liginde geçtiğimiz yılda bu arada Stambouli'nin Reims forması giydiğini hatırlatalım. Geçmiş sezondaki ekibine karşı forma giyecek. Ben bu maçta ev sahibi avantajıyla Reims tarafında yer alacağım. Reims'in kazanacağını düşünüyorum. Oran tatmin edici olmazsa ev sahibi gole de yönelilebilir. Şöyle bir bakalım, ev sahibi 0.5 üst, 1.5 üst. Ev sahibi 1.5 üst. 2.12 oran. 2 birlikte bir skor bekliyorum. Sert bir maç değil de böyle biraz daha atletik oyuncuların, dinamik oyuncuların ön plana çıktığı bir karşılaşma bekliyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.